Fransa'da aşırı hız yapan aileye ceza yerine kutlama. yirmi beş Ekim iki bin yirmi beş Fransa'nın Loire-et-Cher bölgesinde geçtiğimiz cumartesi günü yapılan hız kontrolü sırasında ilginç bir olay yaşandı. Vendôme Motorize Tugayı'na bağlı jandarmalar aşırı hız yapan bir aracı tespit etti. Ancak bu kez durum alışılmışın dışındaydı. Jandarma ekipleri aracı durdurduğunda direksiyondaki sürücü heyecanla eşinin doğum yapmak üzere olduğunu açıkladı. Gerçekten de aracın ön koltuğunda oturan kadın doğum sancıları içindeydi. Durumu anlayan jandarmalar cezai işlem uygulamak yerine çifte eskortluk ederek onları en yakın hastaneye, Blois Hastanesi'ne ulaştırdı. Kısa süre sonra doğum gerçekleşti ve anne bebeğini sağlıklı bir şekilde dünyaya getirdi. Olay Fransız Ulusal Jandarması'nın Facebook sayfasında da paylaşıldı. Yapılan açıklamada olağanüstü durumlar olağanüstü önlemler gerektirir. Jandarmalarımız hiç vakit kaybetmeden çifti hastaneye ulaştırdı ifadelerine yer verildi. Jandarma ekipleri doğumun ardından aileyi hastanede ziyaret ederek tebrik etti. Sağlıklı şekilde dünyaya gelen bebeğinin ve ailesinin mutluluğu jandarma teşkilatının da yüzünü güldürdü.